Şimdi e, bu sağlık taramasından hasta geçti, olumlu e, geçti. E, bundan sonrası için hasta da e, buna ikna olduysa ikinci aşama bize destek olabilecek otolog hücreleri toplamak. Toplama işlemi e, şöyle: bir e, sitokin dediğimiz bir aşı yapıyoruz. Bir de kemoterapi veriyoruz. Kemoterapi ve sitokin kemik iliğinde tutunmuş halde yaşayan kan kök hücrelerini kana döktürtüyor. Biz e, aralıklı olarak kandaki kök hücreleri izliyoruz. Belli bir miktara geldiğini laboratuvar olarak tespit edersek kişiyi damar yolundan bir cihaza bağlıyoruz. Bu bir diyaliz cihazı gibi, aferez cihazı diyoruz. E, yaklaşık üç dört saat kadar e, damar yolundan kan alınıyor, işlemden geçiyor. Gereken kök hücre bir torbaya aktarılıyor. Gerekmeyen plazma, diğer hücreler hastaya geri veriliyor. Bu üç dört saat sürüyor. Sonra topladığımız ürünün içerisindeki kök hücreyi sayıyoruz. Kilo başına gereklidir kök hücre. Yeniden kemik iliği oluşturacak kadar kök hücre toplamamız gerekli. Buradaki ana hedef sadece destek kök hücresi arıyoruz. Çünkü biz öyle yüksek doz kemoterapi vereceğiz ki miyelom hücrelerini yok etmek için bütün sağlıklı hücreler de ölecek. Yedek olarak e, yeniden kök hücreyi toplamamız lazım, yeni kemik iliği yapsın diye. E, o yüzden de hastalara kilo almayın diyoruz. Çünkü ne kadar kilo o kadar kök hücre toplamamız gerekli. E, kök hücre toplamada cimri olursa beden e, miktarca yetişemeyebiliriz. Bir yüz kiloluk hastaya toplayacağımız kök hücreyle yetmiş altmış kiloya e, toplayacağımız hücre farklı olacak. Diyelim ki kök, kök hücreleri topladık. Bundan sonraki aşama yine hastalığı kontrol ediyoruz. Çünkü verdiğimiz kemoterapi bile miyelom hücresini bir miktar daha azaltmış olabilir. Bu bir avantajdır. Kemoterapi artı sitokinle toplamak. Ee, hastalığı kontrol ettikten sonra eğer elimizde bu yüksek doz kemoterapi ilacı varsa, bunu özellikle söylüyorum çünkü bazen Türkiye'ye girişinde aksamalar olmakta. Ee, şu sıralarda yine düzenli bulabiliyoruz. Ee, eğer elimizde ilacımız varsa ilacımızı hastaya veriyoruz. Kolay bir uygulamadır. Bir saatlik bir, bir günlük bir kemoterapi. Uygularken çok özel bir sıkıntı olmuyor hastalarda. Daha sonra bir gün boş bırakılıyor. Ee, neden? O kemoterapi vücuttan e, yapabildiğini yapsın ve sonra e, atılsın diye. Bir gün boş bırakıldıktan sonra o daha önce topladığımız, yeniden kemik iliği oluşturmak üzere sakladığımız ürünü hastaya damar yoluyla veriyoruz.
Şimdi bundan sonra o güne ilik naklediyoruz. Bu çok kolay bir işlem. Hemşire arkadaşların yaptığı bir işlem. Ne bir ameliyat, ne bir kesi biçi, basit bir kan ürünü vermek gibi bir işlem. Ama biyolojik olarak çok zevkli. Çünkü torbanın içerisindeki kan hücreleri üzerindeki işaretlerle damar yolundan akıyorlar ve kemik iliğinde kendine ait yuvayı bulup oraya yerleşiyorlar. Yerleştikten sonra yeniden kan hücresi üretmesine kadar yaklaşık iki hafta kadar bir süre geçiyor. Bu iki haftalık süreç içerisinde o başlangıçta aldığı kemoterapinin etkilerini görmeye başlıyor hasta. Kemoterapi seçici e, öldürmeyen, seçmeden öldüren bir ajan. Dolayısıyla hastanın saçları dökülüyor. Ağızdan başlayarak bütün sindirim kanalı boyunca sindirim kanalını örten mukoza dediğimiz örtü hasar görüyor. Ağız yarası, yutma güçlüğü, karın ağrısı, ishal gibi şikayetleri oluyor. Yine kemoterapi bütün kemik iliğini yok ettiği için akyuvar sayısı da sıfırlanıyor. Dolayısıyla bedenimizde misafir olarak barınan e, mikroorganizmalar hepimizde var, cildimizde, bağırsağımızda. Bunu fırsat bilip o hasarlı sindirim kanalından kana karışıp hastada enfeksiyona yol açıyor. Bu iki hafta hastanın kemoterapi yan etkileriyle uğraşma haftası. İki haftanın sonuna doğru yavaş yavaş o verdiğimiz kemik iliği üretmeye başlıyor ve kan hücreleri yükselmeye başlıyor.